Merhabalar arkadaşlar, yeni bir Return Zero videosuna daha hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda iki bin onda çıkışını gerçekleştirip yıllarca PlayStation üç ve Xbox üç yüz altmış konsollarına sıkışıp kaldıktan sonra bir geri dönüş gerçekleştiren Scott Pilgrim versus. The World Complete Edition'ı inceleyeceğiz. Ha bu arada Ubisoft'a bize bir inceleme kodu gönderdikleri için de çok teşekkür ederiz. O halde videomuza geçebiliriz. Oyunun hikayesinden kısaca bahsedecek olursak, çizgi roman okumuş veya Edgar Wright'ın kült filmini izlemiş oyuncuların da bilebileceği üzere Scott Kanada'ya yeni taşınan Ramona Flowers adındaki gizemli bir kıza aşık olur. Fakat bu ikilinin sevgili olabilmesi için Scott'ın öncelikle Ramona'nın yedi kötü eski sevgilisini def etmesi gerekmektedir. Ve bu şekilde oyuncular arcade oyun salonlarını evimize getiren nitelikli bir retro oyun macerasına atılırlar. Benim yaklaşık üç buçuk saatte bitirmiş olduğum hikaye modu her ne kadar ilk bakışta biraz kısa gibi gözükse de Streets of Rage, Battletoads, Castle Crashers gibi beat em up tarzı oyunlara son derece alışkın olan oyuncular için normal gelecektir. Scott Pilgrim'i değerli yapan özelliği oyunu uzun uzadıya oynayıp bitirmektense hikaye modunu farklı zorluklarda, farklı karakterlerle tekrar tekrar oynayıp her defasında biraz daha farklı bir tecrübe alıp oynanabilir karakterleri en uç noktaya kadar geliştirmekte yatıyor. Ve emin olabilirsiniz ki Scott Pilgrim'in harika piksel sanat dizaynı, bölüm tasarımları ve müzikleri sayesinde her bölümüne derin bir şekilde aşina olmak isteyeceksiniz. Oyunun beni şaşırttığı nokta ise sürekli on bir yıllık olduğunu unutuşum oldu. Evet, halihazırda retro oyunlara bir gönderme niteliğinde olması onu ister istemez zamansız kılıyor. Fakat yine de geçtiğimiz sene çıkan Battletoads ve Streets of Rage dört ile karşılaştırıldığında bile sanki ilk kez çıkışını gerçekleştirmiş bir oyun gibi duruyor. Ha, fakat modern hissettirmeyen bir nokta varsa o da oyunun online modu. Tamam, Scott Pilgrim göz alıcı grafiklere sahip. Bağımlılık yapan bir müzik listesi sayesinde ayağınızı sürekli ritim tutarken buluyorsunuz. İlerledikçe derinleşen bir combat sistemi sayesinde her biri birbirinden daha eşsiz boss savaşlarında kendimizi deneme şansı buluyoruz. Fakat ne eksik ne eksik diye düşünürken buldum. Evet, bir arkadaş. Oyunu indirir indirmez ilk yaptığım şeylerden biri arkadaşlarıma ulaşıp beraber online oynayabileceğim birilerini bulmak oldu. Hepimiz toparlandık, oturduk fakat bir türlü iki kişi aynı lobide toplaşamadık. Ben sürekli network'e bağlanıp bir lobiye girmekte problemler yaşarken internetten görebildiğim kadarıyla başka insanlar da bağlandıkları halde sürekli odalardan drop yiyip düşme gibi problemler yaşıyormuş. Oyun henüz Steam platformunda da satışa sunulmadığı için Remote Play Together gibi özelliklerden de yararlanamadık. Hele ki Complete Edition ile eklenen özelliklerden biri olarak lanse edilen online co-op modunun oyunun çıkışında bu kadar çalkantılı olması ise beni bir denli hayal kırıklığına uğrattı.
Peki o zaman oyun hakkındaki son düşüncelerimi paylaşmam gerekirse şu şekilde özetleyebilirim. Beni hayal kırıklığına uğratan birkaç online problem ve zaman zaman bölümlerin gereğinden biraz fazla uzun olması dışında Scott Pilgrim versus. The World Complete Edition kesinlikle tecrübe edilmeye değer bir oyun. Bir Scott Pilgrim hayranı olmasanız bile kesinlikle isminin altında yatan çok güzel bir oyun mevcut burada. Fakat benim tavsiyem oyunu arkadaşlarınızla oynamayı planlıyorsanız birkaç ana update'in çıkmasını beklemek daha mantıklı olacaktır. Evet, bir Return Zero videosunun daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Ayrıca Ubisoft'a tekrar bize bir inceleme kodu gönderdikleri için teşekkür ediyoruz. Şimdilik hoşça kalın.